Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle keşkek yapacağız. Şu şekilde malzemelerim var. Yarım kilo kadar buğdayım, bir kaseye yakın nohutum var. Şöyle 4 tane soğanım, bir çay bardağı kadar zeytinyağım, baharatım var. Şu şekilde etimi, kemiğimi düdüklüye koyuyorum. Şöyle buğdayımı da ekliyorum. Soğanlarımı da ekliyorum şu şekilde. Bir çay bardağı kadar zeytinyağım var. Onu da şöyle ekliyorum. Baharat olarak tuz ve karabiber kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum, bir çay kaşığı kadar karabiberim var. Şöyle üzerine geçene kadar da suyumu ekliyorum. Düdüklümü biraz kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra kapağını kapatıyorum. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat kadar güzelce kısık ateşte pişiriyorum. Şu şekilde buğdaylarım da pişmiş. Etim de kemiğimden çok güzel ayrılıyor. Şimdi etimi alacağım. Güzelce ayıklayacağım.
Şöyle buğdayımı da güzelce mikserimden geçiriyorum. İyice ezeceğim. Bir taraftan da etimi kemiğimden ayırıyorum. İlmek ilmek doğrayacağım. Şu şekilde biraz daha tuz ekledim. Biraz da su ekledim. Güzelce blenderdan geçiriyorum. Şu şekilde etimi doğramıştım. Artık içerisine ekliyorum. Nohutumu da şöyle onu da ekledim. İsteğe bağlı nohut koyabilirsiniz. Ama çok lezzetli oluyor. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Şu şekilde artık tabağıma alıyorum. Şöyle üzerine tereyağımı erittim. Biraz da pul biber koydum. Her yerine gezdiriyorum. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.